Evet arkadaşlar, canlı yayınlarda bildiğiniz üzere bir sıkıntı olduğu için artık savaşları mecbur video kaydı alıyorum. Aynı zamanda Tuğkan da zaten canlı yayın yaptığı için bu savaşları Tuğkan'dan da izleyebilirsiniz. Eğer Tuğkan'ın kaçırdığı yerler varsa veyahut da tekrar izlemek istediğiniz yerler varsa da videodan izleyebileceksiniz. Şimdi bir tane rally başlamak üzere, rally'e katılacağız burada. Burada açık alan savaşları da oluyor. Süvari rallisi açtı Lady of için. Genelde Pakal ve şey rallisi açıyoruz. Ramses Nebu rallisi açıyoruz. Ee, fakat arada da süvari yollamak tabi tatlı oluyor. Şuraya doğru biraz push yapacağım. Ee, internet sıkıntılı olduğu için arkadaşlar canlı yayında çok kesilme oldu. Eğer sonradan izleyenler varsa kusura bakmasın. O kayıtları silmeyeceğim. Normalde daha kısa bir canlı yayın olsaydı silerdim ama herhalde otuz beşer kırkar dakikadan iki tane canlı yayın yapmış olduk aynı gün içerisinde. Onları da izleyebilirsiniz. Bir tane Nebu buldum. Çok güzel. Nebu öldü bu arada. Richard'a vuruyorum. Şurada Ziyang'a da vurabilirdim de Richard genellikle daha yavaş hareket ettiği için güzel bir rapor alma şansımız oluyor. Lady'nin rally'de çıkmış bu arada. Birazdan katılacağız Lady'nin rally'sine de. Richard ölmek üzere olduğu için hemen döndüm şuraya. Şimdi Guan Yu üzerindeyiz. Ziyang Şantra rallisi açılmış Lady tarafında. Şimdi bayrakta sıkıntılı troopslar olabildiği için şu şekilde yapalım. Yani uzakta duracağım. Çünkü eğer içeri girersem alan hasar yeme şansı var. Alan hasarı yediğinizde arkadaşlar acayip ölü veriyorsunuz. Yani yirmi k falan ölü gidebiliyor bir anda. Hiç gerek yok o yüzden. Şöyle dıştan dıştan koparabildiğimi kopartacağım. Gerçi şu içeride mi? Neyse, bizimkiler çok içeride olduğu için onlar zaten <laughs> hasar yiyor. Onların üzerinden savaşabiliriz en azından. Bir tane şurada Nebukadnezar var. Çok fazla Nebukadnezar görüyorum. Gerçekten karşı tarafta iyi Nebukadnezar var. Şu benim sanki Ziyangyu Rally'den pardon bayraktan şey yiyor gibi hissettim. Hasar yiyor gibi hissettim. O yüzden biraz çektim geriye. Şuradakine gideceğim bu arada arkadaşlar. Birazcık daha free. Yani sol tarafta olduğu için hasar yeme şansım yok burada. Bu arada ben Nebukad'a vuruyordum. Guan'ın canı daha hızlı indi. O yüzden bizimkiler de Guan'a vurduğu için bir anda Guan'a döndüm. Sonra Nebukadnezar'a döneceğim. Şimdi döneceğim mesela.
Ee, da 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 da. Hop. Richard'a dönüyorum. Guan Yu Ziyang'a vuruyor. Guan Yu'yu keselim. Kesebilirsek. Hop hop Ziyang dön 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 dön. Hasar yeme sakın. Hasar yeme oğlum. Aa bir tane bir tane bir tane bir tane şuna vuracağım mı? Vurabildim mi? Vurdum vallahi. Eğer T dört T beş varsa ki var gibi gözüküyor. Çünkü geçeridi biraz canı. Yeşil mızraklı süvari var ya. Cengizhan gördüm bir tane. <laughs> Ne yapıyorsun Cengizhan? Cengizhan Y S S. Debuff için mi acaba? Bayrağın arkasında savaşabiliyoruz çünkü Y S S var arkadaşlar. O yüzden bayrağın arkasında savaştığımız sürece sıkıntı olmaz. Havaya fişek atılıyor bu arada. Ha, vur şuna. Richard'a vur. Richard'a vur. Geri dön. Şimdi Cengiz'e vurmaya çalışacağım. Cengiz öne doğru gidiyor. Sanki bilerek mi bait diyor bize, anlamadım. Ha, şimdi arkaya döndü. Hop hop vuramayacağım ama. Ben vurana kadar ölecek büyük ihtimal. Şu Kor kimse iyi swarm atıyor şu an. seksen sekiz milyon bir oyuncu. Aslında çok da balina gibi durmuyor ama güzel swarmadılar attı yani. Charles Martel var. Bu arada bayrağı bizimkiler swarmluyor. Kaptan Silim falan. Bayrak yandı. Aynen. Çok güzel bir rapor çıktığını düşünüyorum şu anda. Ordularımızı da bir yenileyelim. Canlar bayağı düştü. Rapora bakacak olursak favorileri aldım. dört nokta yedi milyona beş nokta yedi milyon beş yüz yirmi K ölü, beş yüz elli K ölü. Evet. Ya Zenobia gerçekten çok güçlü arkadaşlar şu sıra. Meta'da tekrar mı bilmiyorum artık. Hiçbir rally adam akıllı vuramıyor. Belki okçu rallisi bir tık daha iyi olabilirdi ama yine de okçu rallisini bile gayet iyi tutuyor, e, Zenobia'lar. Evet, en iyi alabileceğimiz sonuç bu. Adamların reinforce'u da kısıtlıydı. Ona rağmen anca bu şekilde bir rapor sonucu meydana geldi. O da yani yirmi K mı otuz K ölü farkla. Evet, raporu incelemeyi bırakalım şu an için.
Herhangi bir rally var mı? Papa'nın rallisi var. Papa ne açmış? Gılgamış, Nebukadnezar. Aşağı tarafta bu arada V T F işleri yürütüyor. V T F ne yapabiliyor? Karenin orada savaşıyor. V T F'de herhalde tutabiliyordur diye düşünüyorum. Yani hani bir nebze. Bu arada hepsinin başında Korniki varmış. O yüzden pek oyuncu seçmek mümkün olmuyor. V T F J X bu arada ya rally'nin içine girmişler. Swarm atıyorlar buraya. Burada Nada Nader swarm atıyor ve de Tengri, mister Tengri. mister Tengri Türk'tü herhalde ya. Evet. Güzel bir swarm atılıyor burada da. Güzel yakaladık burayı. Ama baksana abi, Zenobi o kadar swarm almasına rağmen fena tutuyor ya. Rally bir milyon altı yüz yetmiş binde. Herhalde Reinforce gelebiliyor bir şekilde. Çünkü çok fazla şehir var burada. Reinforce atıyorlardır. Ama şimdi bir, bir oyuncu çıktı mesela. Tekrar atıldı. Bu bayrağın yanma şansı, yanmama şansı yok. Bu kadar swarm'dan sonra bir şekilde yakarlar bunu diye düşünüyorum. Atilla nereye giriyor? Bayrağı mı giriyor? Karışık savunuyorlar sanırsam. Aynen. Süvari, piyade, okçu, balista bile atıyorlardır. Evet. V T F'de burada bayrağı yaktı diyebiliriz. Hadi oğlum artık yak. Sizi izliyoruz şurada. Hadi, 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 hadi. Yanacak. Yandı mı? Yanmış. Evet yanmış ama sonradan yenilenmiş. Aslında yandı olarak gözükmüyor mu? Gözüküyor, tamam. V T F bayrağı yaktı burada. Biz de yaktık. Şimdi Papa'nın rallisi var. Okçu rallisi. Buraya bir okçu rallisi gidecek. Şuraya hemen ordularımızı hazırlayalım. Hasan'ın şehrinin üzerine okçu komutanımızı koyalım. Bir beşte miydi? Aynen. beşte. Şöyle yaptığımızda üç üç mü dört? Bu arada şu doğrulama ödülünü hemen bir yapalım. Evet, oyun attı. Tekrar geldim şimdi arkadaşlar. Papa'nın rally yola çıktı mı? De rally hangi bayrağı vuruyordu? Tekrar bir bakacağım. Savaşmaya başlamış burada. Yükleme süresi meydana geldi.
Hadi oğlum. Yüklen artık. Evet, Papa'nın rally fena gitmiyor aslında ama. Şöyle dibine girip seri reinforce deneyelim. Yok, buna vurmayacağım ya. Aa, yanlış yere gidiyor. Dur, öyle değil. Çok kalabalık olduğu için seri reinforce'u biraz yanlış atıyoruz. Baksana nereye gidiyor abi. Hasar yememek için tekrar çekiyorum. Hop, intikal et dedim. Doldu bu sefer de, iptal etti ben gelene kadar. Neyse. Evet arkadaşlar, bir diğer rally tekrar açılmış bulunmakta. Birazcık geç geldik ama sorun değil. Şurada toplaşalım. Aslında şu sol tarafta ben T P blokluyordum ama olsun. Buraya geçelim. Şuradan geçebiliyor muyuz? Şu sağ sol taraftan geçeyim. Hasar yememek için. Evet, Zenobia'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok O P ya. Yine bir okçu rallisi de yaptık. Okçu rallisi de pek bir şey yapamadı. Şimdi tekrar süvari açtık. Bakalım. Yani normal saldırısı tamam daha yüksek ama e, ziyan güç antraları beceri hasarı biraz daha yüksek olduğu için belki o yandan biraz daha toplayabilir rallide. Göreceğiz onu da. Biraz uzun bir rally olacak gibi gözüküyor.
Karışık aynen. Balista yok. Balista var. Balista da varmış. Karışık bir şey olduğu için bu şekilde olmuş. Evet, güzel gidiyor rally şu anda. Ay, şunu blok bloklayamadık. Çok geç, çok geç, çok geç. Rally'nin dibinde olduğum için Belisarius'u biraz geç gördüm. Şöyle biraz yakınlaşayım bayrağa da gelenleri keseriz. Başka ne var? Scameron rallisi. Scameron bu arada sol tarafa gitti arkadaşlar. Bir dediğim gibi sol taraftan da biz birazcık baskılayacağız. Yani sol tarafta da sağ tarafta da zon beşleri almayı düşünüyoruz. Şimdi sol tarafta adamlar buraya kale attığı için bizimkiler birazcık sol taraftaki kaleyi yıkmak için buraya geldiler. Sol taraf gördüğünüz üzere şu an tamamen adamlarda bin dokuz yüz kırk dörtte. Önce bir bin dokuz yüz on dokuzu halledip sonra bin dokuz yüz kırk dördü halledeceğiz. Tabi halledebilirsek. Öyle de bir durum var. Biraz da sol tarafa bakalım. Join Scum Rally Chaos. Ops, Lady'nin Rally'e Reinforce biraz daha az gidiyor. Bu arada iki üç ordu katılmaya uğraşmayacağım hiç arkadaşlar. Gerek yok, zaten çok kalabalığız. Tek ordu tek ordu rally'lerden devam edeceğim bir süre. Baktım Reinforce çok azaldı zamanlarda. Online sayısının düştüğü zamanlarda artık iki üç askerle gitmeyi düşünüyorum. Onun dışında tek ordu devam edeceğim. Ziyang Rally'sinin raporu da geldi bu arada. Zafer diyor. Acaba yandı mı bayrak? Bayrak yanmadı. Burada da Scameron'un rallisi var. Şöyle bakıyorum tekrar bir şeye. bir milyon yüz on üç bin ölüye bir milyon on iki bin ölü. Bayağı iyi bir rally olmuş aslında.
Scameron ne yapacak? Bakıyorum. Baya bir iyi diyorum. Fakat karşı tarafta karışık asker vardı. Yani bazıları da balista arkadaşlar. Bazıları okçu ya da herhangi bir gereksiz birim de öldürmüş olabilirler. O yüzden ne kadar iyi ne kadar kötü bizim için bilmiyorum ama yine de zaten sayıdan kötü ölü vermişiz. Ama böyle ahım şahım bir kötü rally sonucu almamışız. Buraya Swarm gelmiş Scameron'dan. Scameron hemen hemen full teknoloji zaten. O yüzden Swarm atması çok da problem değil. Bitirmek üzere bayrağı tek başına. Hadi oğlum. Bitmek üzere. Hasan rally açmış. V T F'de ralliler var. Hasan'ın rallisine katılacağız biz. Bayrak inatla bitmiyor ya. Şu Swarm'a rağmen hala bitmiyor ya, ben onu anlamıyorum zaten. Çıldıracağım. Yok abi. Reinforce geldiği sürece Zenobia Swarm'la Swarm'la öldürmek çok zor. İşin kötü tarafı bu K V K'da, daha doğrusu Zone beş savaşlarında her zaman saldıran taraf biz olacağız. O yüzden rally çok fazla alacağımızı düşünmüyorum. Bayrak savunması çok fazla yapmayacağız. O sıkıntı biraz. Bu arada bayrak tamam yok edildi. Sürekli eksi sonuç alan taraf biz olacağız mecburen. Hasan nereye rally açmış bu arada? Hasan okçu, okey. Buraya. Hasan'ın medeniyeti Almanya. Biraz o sıkıntı. Medeniyet değiştirmesi lazım aslında ama ne zaman değiştirir, değiştirir mi bilmiyorum. Evet, Hasan'ın rallisi başladı. Ordumu hemen şöyle arka tarafa çekiyorum ki reinforce atabileyim. Şu taraftan gelsem oradan dolanıyorum, dolanıyorum, buraya gidiyorum derken bir sürü asker ölecek. Şöyle biraz yakınlaşalım. Şöyle sağ klik yaptığımda üç ordumu seçiliyor. dört ordu seçiliyor tabii. Daha rally'e girmediğimiz için. Roach Minch ne yaptın kanka ya? Uf. Şu, niye gidiyorsun geliyorsun anlamıyorum ki, ne yapıyorsun? Oyun mu gitti acaba? Acaba? Ya oyun gitmiş olabilir şimdi. Benim cihazda bile şu an oyun kasıyor. Telefonlarda Allah bilir nasıldır yani oyun. Hiç düşünemiyorum. O yüzden çok fazla da yargılamak istemiyorum ama Biraz dikkat etmesi lazım tabi. Herhalde rally'e sürükledi. Benim şöyle sürüklediğim gibi. Sonra ortaya gitti, onu çekmeye falan çalıştı. Çekemeyince git gel git gel. <laughs> Adam manyak oldu içeride. Gir oğlum. Biraz şöyle sağa gidebilir miyiz? Böyle. Şuradan herhalde hasar yemiyorum. Aynen. Tam hasar yemediğim noktada olmam lazım. Buradan götürürsem bir tık daha hasar yememe şansım yüksek. Anam yiyormuşum hasar. Allah belanı vermesin. Tamam. Tam bu noktada <laughs> yemiyormuşum. Bak işte kaç K ölü verdik Allah bilir. Bakıyorum. on K ölü. Boştan yere on K ölü. Abi şundan kurtulma şansınız yok ya. Rally'e girerken ölü vermesin diye en yakın mesafeyi ayarlarken hop ölü verdim. Aslında tam ucundan e, yiyebileceği yerdeydim ama ya böyle skill'lerin tam ucu genellikle işlemiyor. Herhalde işlemez diye düşündüm. O yüzden bıraktıydım. on K ölü boşuna gitti. Bir. Hadi gireyim artık. Ne, ne rally'ymiş ya. Herhalde yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Yemedim, tamam. Rally'e girerken hasar yemedik Allah'tan. Zaten genellikle rally'e girerken yüzde doksan hasar yiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Zenobia Y S S olduğunda ön tarafa kesin skill atıyor. Yani kesin size tam siz girerken skill atmış oluyor. Çünkü çok hızlı bir yenileme süresi var destek ağacı olduğu için. Ben rally'e girdim, yine rally iptal oldu abi. Sonra girmeyeceğim hiçbir rally'e ya. Ya rally niye full değil miydi rally ya? Watchkist niye launcher'dan atıldı? Herhalde yanlış bir şey atıldı. Yanlış asker birimi atıldı ve Watchkist attı sanırsam, emin değilim. Kaptan Slim açmış. Ben katılana kadar. Yani bekliyordum. Şaşırtmadı. Lady of Jin açmış bir tane de. Şöyle şuraya gidelim böyle. Zaten üst taraf biraz safe olduğu için buraya kayabiliriz. Üst tarafa bir okçu, zaten benim ana ordularımda süvari olduğu için iki rally'e de katılabilirim diye düşünüyorum. Rally'ler vurmaya başlarken ben tekrar kaydı açayım. Olsun, belki lazım olur.
Bizi bitirdi ya. Ya kanka benim deliler gibi reinforce atmam lazım bu hesapla.
Bir arada hastane bakayım ben ya.
Allah kanka Reinforce'tan iyi bir şey gelir mi bilmiyorum. Yani Zenobia o kadar güçlü ki yıkılmıyor ya. Köpek gibi.
Kanka Şiyank rallilerimiz iyi ya.
Kanka iyi ama Reinforce'umuz çok iyi. Yani gerçi adamları bak nasıl kapattık. Ona rağmen hala ufak tefek farklarla yine yeniliyoruz. Yine alamıyoruz. Yine yeniliyoruz yani her türlü.
Reinforce atanlara vurduğumuzun hesabını yaparsan her türlü kârdayız ya.
Kanka öyle de kârda değiliz bence ya.
Ya öyle de kârda olmaya gerek yok.
Bir de adamların açık alandan aldığı şey var mesela. Y S S ile vurduğu hasarlar var. Bana bir koydular on K öyle aldılar kanka.
Yani yani sonra diyorlar ki Şamil'e dört yüz yirmi dokuzda zulüm ediyorlar. Şamil'e ezik diyorlar.
Bir Roach Minch var ya benim şu sinirlendiğim çocuk. <laughs> Kanka içer bir, bir arada kaldı.
Ha.
O kadar saçma arada kaldı ki çocuk mal oldu. Ramses'i fulldü. En son öldü bayraktan. Böyle gitmeye çalışıyor, gidemiyor.
Üf.
Herhalde telefonu ya da bilgisayardan nereden oynuyorsa kasma oldu herhalde. Çocuk çıkamadı bayrağın ortasında. Bir gidiyor bir geliyor ama hep bayrağa temas ediyor.
Ya biz burada mesela şey yapıyoruz. Rally'nin bitmesini bekliyoruz ya, bu bence çok sağlıklı bir şey değil ya. Yani bayrağı sadece rally ile düşürmeye çalışmak yerine aşağıdaki bayrağı uyguladığımız tariflerin aynısını uygulasak.
Al kardeşim. Al kardeşim, geliyorum aha. Geliyorum, bekle. Şuradan bir hasar yemeden geçeyim.
Kardeşim.
Ya of, hasarları yedik ama olsun. Ya kanka <laughs> bu Y S S. Hadi geldim. Hadi Swarm'a kim geliyor benimle?
Kanka Swarm'a başka kimse gelmez ya. Bu, onun marker'ı atılmadan atarsak hayatımızı karartırlar burada bizim.
Ben arkaya geçtim, bekliyorum Swarm'u. Biri atarsa balinalardan birisi atabilirim direkt.
Ya aslında atsak aşağıdaki bayrak gibi direkt yanacak yani. Ne, ne kadar durabilirler ki? Aa bak Counter Rally geliyor şimdi.
Ona atarız Swarm'u.
Aha. Rally'nin arkasından şey çıktı, bir tane kıta çıktı, benim Saladin'le dövüşüyor. Rally'nin arkasındaysan vur şu herifi.
Ben Counter'ı swarmluyorum şu anda. Benim ziyan. Nereye gidiyorsun abi?
Bence
Arkadan vuruyorum. Ta bayrağın önüne gidiyor yani. Şimdi gel de öyle alma.
kapattı rally'yi.
Tamam. Rally kapandı. Sıkıntı yok.
Biri beş K yok, ağır yaralıymış.
Şimdi şunu şöyle çekeyim abi ben.
Bak Papa açtı. Papa okçu açtı.
Papa okçu mu açtı?
Kanka şuna baksana.
Ben
Ziyang nasıl iyi abi?
Vuranlar var ya. Üf.
Kanka deli oluyorum ya. Gerçekten deli oluyorum ya. Ya yüz on sekiz milyon oyuncu. Ne yapıyorsun kanka sen?
Sen zaten osursan otuz milyon kill alacaksın ya.
Ya bir de ne bileyim abi, bunu hani Guan'la yapması da şey oluyor, böyle tuhaf oluyor, anladın mı? Hani yapsın şeyle yapsın mesela, hani Xiang'la yapsın. Atilla Takeda'yla yapsın. Ne oluyor lan? Rally'e bir tane kıta vuruyor arkadan.
Ne oluyor la?
Böyle reinforce deneyeceğim ben sürekli.
Kanka ben de Y S G'yi getirdim.
Ben Papa'nın şehrindeyim. Arkadan deniyorum kanka.
Bak ya, Alex de çıktı bak. Lüzumsuz herif. Heh, ne oldu?
Ne oluyor ya? Abi süvari rallisinde reinforce atabiliyorum full kıtayken. Okçu rallisinin atamıyor olmam saçma değil mi ya?
Kanka ben de atmıyorum şu an.
Süvari rallilerinin alayına giriyordum ha.
Ortalık bir karıştı ya, ne oluyor? Bir herkes bir içeri giriyor bir çıkıyor falan filan.
Dürtüyorlar ince ince bize.
Ben giremiyorum bu arada rally'e. Bir de Papa hızlı cancel'lıyor kanka.
Hi bro.
Bak girdim.
Ha, bir ben kaldım değil mi dışarıda? Oğlum şu okçu rallisine bir girelim ya. Hadi ya. Ralliyi tutturamıyorum ha.
Aa oğlum bizim topu ne yapmışlar? Topu top olmuşuz.
Tövbe de. Neler söylüyorsun şu an?
Kanka At Atilla'ya bir baktım kırmızı.
Bolun içine doğru duralım bakalım.
Şimdi bizimkiler üstte açık alan savaşı yapıyor. Büyük ihtimal şey yapmayacaklar. Reinforce'u kesecekler. Rally iptal olacak.
Ya ben bir full kıta bekliyorum kanka. Atabilirsem bayağı tatlı olacak.
Hadi şu bayrağı bir swarm çakalım ya. Yok kanka, Hasan'dan falan bir atraksiyon görsem gireceğim direkt de.
Ya bizimkiler aşağıya odaklandı ya diğer tarafa. Diğer kanada. O yüzden burada böyle sabırlı takılıyor herkes. Oraya odaklanmasalar bu kesin buna push mar- şey atılırdı yani. Swarm marker'ı atılırdı.
Girdim galiba lan. Vallahi başardım galiba. Bakayım. Hadi oğlum. Gelip rally'de durma. Hah, tamam. Reinforce'umuzu attık abi.
Aha Arrow. Arrow kesin atar şimdi. Swarm. Hadi oğlum. Sen çılgın bir Swarmcusun.
Bekliyorum ya. Elimi de şeye bayrağa doğru koydum abi. Paladin'le bekliyorum. Biri gaza gelsin de biz de ardından koşalım diye.
Bu arada Chantra'yla iyi debuff da atıyorlar ha. Kor. Gerçi hepsi kor bunların ya. Ya iptal oldu kanka yine ya. Bu arada Süvari'den çok daha iyi kanka bu rally.